Leş telefon kameramla İtopya lansmanından 17 Ocak'ta çektiğim görüntüleri izleyeceğiz. Tık. Bu sadece bir fotoğraf ve ilk videoda sesi kapatmışım zaten. Çok ilginç ki ikinci videoda da sesi kapatmışım. Ve üçüncü videoda da.
Abi düştüm.
Ya yapma şunu.
Oo.
Hadi be. 2 saattir bekliyorum.
Merhaba.
Kameraya çekmeseniz yapacağım biliyorum da kameraya. Aa, ayıp.
İkinci benliği ortaya çıktı.
Evet. Ayıp şikayet.
Hadi gel abi.
Sırada sen evet abi şurada sonra geri şuraya geldi.
Hugola abi ne oğlum?
Telefona bağlı mı? Nasıl değil ya? Niye? Ben sana soracağım. Senin kanalın.
Vlog çekiyorum sanırım var mı başka video çekiyorum?
Bunu çok tatlı olur mu?
Yine neyi çekiyoruz? Bilmiyorum ya. <laughs> Hepsini. Content lazım. Ekip bir arada. Content lazım. Taş kağıt makas gel. Kırdı be. <laughs> Bana geçen sefer de böyle yaptın, hep yeniyorsun, ben ezik dedim bana. Yine neyi çekiyoruz? Bilmiyorum ya. <laughs> Content lazım bana ya. Ali abi content lazım, taş kağıt makas gel. Kırdı be. Easy. Bana geçen sefer de böyle yaptın, hep yeniyorsun, ben ezik dedim bana.
Ben olsam kendimden kurtulmak
Selam söyler.
Merhaba.
Boyunca ilk defa görüyorum.
Tekrar bu alkışı unutmayın. Evet, okey miyiz hocam? Tamam. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum yarışmalara katıldığınız için. Biliyorsunuz ki arkada bir tadilat oluyor şu anda. O yüzden o tadilata bir saniyeliğine ara veriyorum. Evet. Bence gayet yeterli bir force'tu. Evet, 3 tane ayrı yarışma yapmıştık. Gigabyte, MSI ve Asus'ta. Bir de Formula 1 yarışmamız vardı. Bütün yarışmaların kazananları belli oldu. Öncelikle Gigabyte kısmından başlıyorum. CS2 turnuvasında birincimiz 105 kille ölmeden Mert Hacak oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Evet. Hocam tebrik ederim. Bir düşüncelerini alabilirim.
Abi kötü oynadın, şansla kazandın.
Sonuçta kazandım. Tebrik ediyorum. Seni içeriye alabiliriz direkt. İkinci çadırda da MSI tarafında 81 kille Yusuf Kılıç birinci olmuş. Kendisini evet, hocam tebrik ediyorum. Var mıdır bir herhangi bir görüşün, yorumun?
Satıp K1'e yatırmayı düşünüyorum.
Yatırım tavsiyesi değildir. Seni de içeriye alabiliriz dostum. Tebrikler. Son olarak da Asus tarafında Emre Engin CS2 yarışmasında birinci olmuş. 62 kille. Kendisine tebrik ediyorum. Herhangi bir yorumun var mıdır tek cümleyle?
Vallahi iman gücüyle kazandım. Bismillah diyerek başladık ve kazandık.
Tebrik ediyorum hocam. Gerçekten seni de içeriye alabiliriz. Son bir yarışmacımız daha var. Son bir kazananımız daha var. O da Formula 1 simülasyonunda bütün turu sanıyorum 1 dakika 47 saniye içerisinde tamamlamış Şahin Efe Cengiz. Hocam çok tebrik ediyorum. Gerçekten bu inanılmaz bir performans. Neye borçlusun bunu?
Bütün CRL ailesine buradan teşekkür ederim.
Ben yine etrafı gözlemliyorum.
Seni çok seviyorum. Okulum.
Ve yine sesini kapattığım bir video. Neyse ki oraya ait bir video buldum.
Evet. Mikrofon çalışmıyor. Alo. Çalışıyormuş pardon.
Şimdi de çektiğim en güzel manzara fotoğrafı. Ataberk Doğan'ın geleceğini bile bilmiyordum. Sadece Hürkan için gitmiştim. Ve sonuçlar.
Ve bu fotoğrafta simsiyahtı. Ben düzelttim. Sonra beğenmedim. Bir tane daha çekilmek istedim. Bu sefer de çok aydınlık çıktığı için bir tane daha çekilmek istedim.
Tamam, harika, ben bunu edit yapacağım. Teşekkürler.
Ben böyle yapmasını
Oh, treat me like white teeth.
Teşekkürler.